Avrupa'yı ele almış durumda. Onu bir de sizden dinleyelim hocam.
Fransa'da mükemmel bir etki meydana geldi. O Darwinizmin kalesiydi Fransa.
Evet.
Fransa şu an dümdüz. Sarkozy tam bir dindar oldu. Sürekli Allah'tan bahsediyor. Biliyorsunuz basında da sürekli yansıyor. Ee, gece gündüz bu konular işleniyor. Ee, Sarkozy'nin ifadeleri olsun, e, İngiltere Başbakanı Tony Blair'in izahları olsun, hepsi bu yönde. Mesela diyor ki Nicolas Sarkozy, acılara din değil, acılara din değil, dinsizlik neden oldu. Her insan düşüncesinde ve kalbinde var olan Yüce Allah'tır. Ee, insanı esir kılmayan, onu özgür kılan Allah'tır. İnsanların ölçüsüz kibrine ve deliliğine karşı bir sur olan Allah'tır. Tüm farklılıkların ötesinde sürekli olarak insanlara bir alçak gönüllülük ve sevgi mesajı, barış ve kardeşlik mesajı, hoşgörü ve saygı mesajı veren Allah'tır. Bunu Sarkozy söylüyor. Ama ne zaman? Bizim kitapları okuduktan sonra. Yaratılış Atlası'nı okuduktan sonra.
Evet hocam.
Tony Blair, İngiltere Başbakanı, sosyalist, materyalist, Darwinist'ti. Bakın değişime.
Evet hocam.
Dini inancın önemini anlamadan çağdaş dünyayı anlayamazsınız diyor. Dini koruyun ve onu iyilik için bir güç olmasına yardım edin. Bak, dini koruyun ve onun iyilik için bir güç olmasına yardım edin diyor. Tony Blair'in üç yüz altmış derece dönüşünü görüyoruz.
Evet hocam. Dünya basınında da bayağı bir ilgi çekti konular.
Evet, evet, evet.
Kitaplarınız özellikle hocam.
Mesela Fransa'da yine Jacques Chirac Atlas için teşekkür mektubu gönderdi bana. Dinler arası diyalog Vakfı'nı kurmuş. Yani dinlerin birbirini daha iyi anlaması, daha iyi değerlendirmesi için. Fakat tabii bir tek bu değil de yabancı basının çok şiddetli etkisi oldu. Mesela Le Point, Fransa, Darwin'i kurtarın diyor. Başlık. Fransa, La Libération, tek bir hamlede tam bir panik gerçekleştirdi diyor Yaratılış Atlası için. Stern dergisi Almanların en ünlü dergilerini biliyorsunuz.
Evet.
Gök gürültüsü gibi patlayan kitap diyor.
İnsanın kendi ülkesindeki çöküşü kadar büyük bir şey olabilir mi hocam sizce?
Kitap için. Maşallah. Allah'a çok şükür. Allah'a çok şükür. Hepsi öyle bakın.
Çok şükür hocam.
Mesela Almanya, Almanya, Fransa, Hollanda. Mesela Hollanda büyük bir tufan oluşturduğu kitap için. İtalya. Ama kesin olarak bildiğimiz şey bizim kaybedenler olacağımız. E, İtalya La Stampa gazetesi. İtalya'nın en büyük gazetelerinden. Elveda Darwin başlık gazetelerde. <laughs> Tabii tabii özet, özet.
Bunlar sadece özetler değil mi hocam? Yani binlerce baskı, özel yazılar, evrimin e, teorisinin nasıl çöktüğüne dair özel yazılar.
Tabii tabii tabii. Yüzlerce yazı çıktı. Evet. Evet.
Bu da e, bir başarının öyküsünü bir kez daha kanıtlamış oluyor maşallah hocam.
Maşallah.
üç yüz aşkın kitap.
Bizim bildiğimiz.
Maşallah, elhamdülillah, evet.
Bunun dışında var mı hocam? Ee, ve özel, özel hazırlanmış belgeseller.
Evet, maşallah.
Yılların verdiği birikim. Peki Harun Yahya'nın ulaşmak istediği ya da üretmek istediği daha neler var düşüncesinde?
Maşallah.
Hangi teorileri yıkmak istiyordu hocam?
<laughs> Tabii masonluk en büyük sorun budur yani. Masonluk, ateist siyonizm, Marksist, Leninist düşünce ve terör ve anarşi.
Evet hocam.
Bunların ortadan kalkması. P K K'nın faaliyetlerinin son verdirilmesi, onların fikren çürütülmesi. Çünkü P K K'yı masonluk e, Türkiye'de bir gizli derin devlet kurdular biliyorsunuz. Buna son vermek için ilmi çalışma yapılması gerekiyor tabii. Bu ilmi çalışmada e, bu örgütlerin dini olan Darwinizmin yıkılmasından geçer. En önemli şey budur. Yani Darwinizm yıkıldığında bu örgütlerin de dini yıkılmış olur. İnşallah.
Çok eleştirilere maruz kaldınız hocam. Bunu yakinen bildiğimiz konular da var.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ee, yıpratmaya çalıştılar. Cezalandırmaya çalıştılar. Akıllarınca. Ee, her şeye rağmen Harun Yahya'yı yıldırmayan, bu kadar güçlü olan şey ne? O sır ne?
Allah sevgisi, Allah korkusu, Allah'a muhabbet, iman e, ve evvel Allah, asla ve kesinlikle dönülmeyecek Allah'ın yolu ve Allah'ın rızası.
Maşallah hocam.
İnşallah.
Hocam atlatılmaması gerektiğini düşündüğümüz bir konu. Ee, yaptığınız gerek görsel gerek yazılı e, baskılar çok konuşuluyor ve tartışılıyor da. Severek e, ilerlediğiniz bir dava. Basımı yapılan kitaplar en kaliteli şekilde itinayla hazırlanmış.
Maşallah.
Görsel hazırlanan tanıtımlar yine çok profesyonelce ve çok e, masraf isteyen şekilde. Siz bunları e, ücretsiz dağıtıyor ve belirli yerlere ulaştırmak için mücadele veriyorsunuz. Bunlar belli bir birikimle mi yoksa e, başka kurum, kuruluş, vakıf ya da bir cemaatten aldığınız bir destek mi var?
Ya tabii ki hayır sahipleri kitap toptan alıp dağıtanlar oluyordur. Yani var. Yani duyuyoruz. Mesela yüz tane alıyor, iki yüz tane alıyor, yayın evinden alıp dağıtıyorlar. Yani birçok hayırsever yapıyor. Ama yayın evi de ayrıca e, kendini tanıtmak için ücretsiz dağıtıyor. Ama e, ben kitaplarımdan telif hakkı almıyorum. Ve kar payını da düşük tutturuyorum yayın evine. Yani o anlaşmamız o şekilde.
Kitaplar elimize geldiğinde hayranlıkla bakıyoruz hocam kitaplarınıza.
Evet. Maşallah, elhamdülillah.
Yurt dışındaki e, insanlar bile bir standa kitabı gördüğünde, bir atlası gördüğünde e, gerçekten gözlerine inanamıyorlar. Biz de hayranlıkla baktık. E, onun için sordum bunu. Yani her şeyde bir özenle hazırlanmış bir emek var, bir çaba var, bir gayret var, bir güç var.
Elhamdülillah, maşallah.
Yani bu güç sadece sizden mi yoksa çevreden gelen güçler de var mı?
Ha tabii ben kitapların basımında e, arkadaşlarım yardımcı oluyor tabii. otuz kişi falan arkadaşım var.
Evet.
E, bir ekip çalışması bu.
Ee, mesela ben kitap yazarken e, tercümelerle bilgi toplamakla uğraşmam. Fotoğraf toplamakla uğraşmam. Bana fotoğraflar hazır gelir. Bilgiler hazır gelir. Ben sadece yorum ve bağlantılarını yapıyorum. Ya şu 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 fotoğraflar kullanılacak diyorum. Kapağı şöyle yapalım diyorum. Şu resmi kullanın diyorum. Genel tarif yapıyorum. Ondan gerisine karışmam ben. Ondan sonra editöre.
Maşallah hocam. Çünkü çok emek isteyen bir iş, çok zahmetli bir iş.
Tabii tabii. Ondan ben uğraşsam olmaz.
Bildiğimiz için imkansız, doğrudur.
<laughs> Yani yüz yılda bitiremem.
Ee, günümüz Türkiye'sini nasıl buluyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz? Değişmesini istediğiniz neler var? Ya da sizler örnek olarak neler söyleyebilirsiniz?
Türkiye çok hayırlı, güzel bir yolda. Gittikçe temizleniyor, duruluyor, dinçleşiyor, sağlık kazanıyor. Urlarından arındı, kanserli hücreler alındı, e, nekahat devresini atlattı. Şimdi dinç bir delikanlı Türkiye, yiğit bir delikanlı. Bütün Orta Doğu, Balkanların ve bütün İslam aleminin, Türklük aleminin lideri olacak inşallah. Türk İslam alemi birleşecek, büyük bir Türk İslam birliği oluşacak. Türkiye başına geçecek, A B'lik yapacak. Dünyada üçüncü güç olacak, Amerika ve Rusya'nın dışında bir denge unsuru olacak ve dünyaya bir sulh ve selamet çağı getirecek inşallah.
Bu savunmayı ben tek siz, sizin mücadele vererek yaptığınızı görüyorum. Ya bu benim gözlemlediğim.
Evet. Evet.
Mesela e, Müslümanlara karşı yapılan saldırılarda da hep sessiz kalınıyor. Bu da bizi üzüyor. on bir Eylül saldırılarından sonra sizin bir kitabınız yine gündeme geldi. Çok